Biliyordum. Rishi'nin böyle bir şey yapacağını biliyordum. Yani Lakshmi'yi kurtarmak için öyle büyük bir avukat tutmanın ne gereği vardı ki? Bu ne saçmalık. Hem de burada Rishi'yi ondan uzaklaştırmaya çalışırken en azından şu Lakshmi'nin kara büyüsünden kurtulmuş olacaktı. Hiç dinlemiyor ki. Ne kanıtlamaya çalışıyor? Hah. Önemli değil. Önemli değil Rishi. Hangi avukatı tutarsan tut Lakshmi'nin suçsuz olduğunu kanıtlayamayacaksın. Çünkü bu sefer bu işin peşini bırakmam. O yüzden bu ofisteyim ya, burada olan her şeyi takip edeceğim. Gel. Yeni bilgi var mı?
Evet var.
Söyle.
Hanımefendi bu çok önemli. Ama
Anlaşıldı. Şimdi çabuk söyle.
hanımefendi Bay Ayuş'u Bay Rishi'nin odasına koşarken gördüm.
Ama neden?
Sanırım Mukesh'in kayıp olduğunu biliyorlar.
Ne? Ya Rishi Mukesh'in kayıp olduğunu öğrenirse? O zaman ne olacak? Hayır, çekil.
Söyle bakalım ne öğrendin, söyle.
Rishi abi, hani şu bizim şef Mukesh var ya.
Evet.
O kayıp. Kazadan sonra ortadan kaybolmuş Rishi abi.
Ne? Mukesh kayıp mı?
Yani muhtemel şüpheli mi? En azından şu anda şüpheli. Biri bunu planlamış gibi görünüyor.
Ama Mukesh... Eğer gerçekten de suçlu Mukesh'se onu mahvedeceğim.
Rishi! Sen ne yapıyorsun?
Malişka, bir yerine bir şey olabilirdi. Söylesene.
Ne söyleyeyim?
Buradayım desene.
Hem sen neden buradasın? Madem geldin neden orada ses çıkarmadan dikiliyorsun?
Tamam o zaman bir dahaki sefere yanımda DJ getiririm.
Ne?
Baksana Rishi'nin yanına koşa koşa gelen sensin ve ben de endişelendim. Yani ben Rishi'ye bir şey oldu diye çok korktum. Sen iyisin değil mi?
Ben iyiyim Malişka. Hatta eskisinden çok daha iyiyim.
Ama
Çünkü artık suçlunun adını biliyoruz.
suçlu mu?
Evet.
Ama Lakshmi yapmadı mı? Yani o bunu yanlışlıkla yaptı değil mi? Yani bilmeden oldu.
Lakshmi bilmeden bile olsa asla böyle bir hata yapmaz. Yapamaz. Bu Lakshmi'nin adını karalamaya çalışan biri.
Başka biri.
Evet, o adamın kim olduğunu biliyoruz. Tamam mı?
Başka biri. Yani bunu başka biri mi yaptı? O zaman kim? Bunu kim yapmış olabilir?
Evet, biri. Yalancı ve sahtekar bir suçlu.
Kim?
Malişka, ne var biliyor musun? Oteldeki şeflerden biri kayıp. Ve o şefin kayıp olmasının nedeni bütün olanların arkasında o insanın olması.
Şef mi? Hangi şef kayıp?
En eski ve en güvenilir şefimiz Mukesh.
Mukesh?
Evet.
Ama sen yani Mukesh mi? Ama Mukesh böyle bir şey yapmış olamaz ki. O memleketine dönmedi mi?
Ne?
Evet.
Ne? Peki memleketine döndüğünü sen nereden biliyorsun?
Evet, söylesene nereden biliyorsun?
Ben bilmeyeceğim de kim bilecek Rishi? Gitmeden önce benden izin aldı. Hatta Nilam teyze bile Mukesh'in evine geri döndüğünü biliyor.
Ne?
Evet.
Hayır. Sen emin misin Malişka?
Emin misin ne demek? İsterseniz Nilam teyzeyi arayıp sorabilirsiniz. Soruya bak.
Ah, olamaz. Bu kız hep kötü haberlerle geliyor.
Harika. Her şey açığa çıkmak üzereyken şimdi bu yeni sorun çıktı.
Biliyorum Rishi abi. Bu haberi sana vermek için buraya koşa koşa geldim. Ama yine en başa döndük. Yine başladığımız noktadayız. Elimizde Lakshmi'yi kefaletle serbest bırakacak ipucu yok.
Önemli değil Ayuş. Ne kadar sürebilir ki? Çünkü yalanlar bir gün mutlaka ortaya çıkar ve gerçek hiçbir zaman ölmez.
Ama bugünkü durumda elimizde hiçbir delil yok Rishi. Ve şu şef, Mukesh, durup dururken memleketine gitmiş. Ben hala ondan şüpheleniyorum. Ve o geri dönene kadar başka deliller bulmamız gerek. Ve başka deliller bulmak için zamana ihtiyacımız var.
Ama zamanımız yok efendim. Yarın Lakshmi'nin duruşması var. Onu nasıl çıkaracağız? Duruşmada ne yapacağız?
Bir yolu var.
Ne?
Ama hiç kolay bir yol değil. Ve bunun için senin onayın gerekiyor Rishi. Çünkü senin onayın çok önemli Rishi.
Bu avukat boşuna ünlü olmamış. Elinde hiç delil yok ama yine de Lakshmi'yi serbest bırakacak. Ama ne? Elinde Lakshmi'yi dışarı çıkaracak ne var ki?
Kızım bak, hapse girmenin sorumlusu tamamen benim. Bu benim hatam.
Baba, neden öyle söylüyorsunuz? Sizin hiçbir suçunuz yok.
Var, var kızım. Senin tutuklanmanı engelleyebilirdim. Tutuklanmaman için bir çözüm bulabilirdim. Ama ben çok özür dilerim.
Baba lütfen. Lütfen özür dilemeyin. Siz böyle yapınca çok üzülüyorum.
Ama lütfen kendini çok üzme. Tanrı'ya güven. O her şeyi yoluna koyacak. Ve sen yakında evde olacaksın, tamam?
Ben Tanrı'ya güveniyorum baba. Rishi de yanımda, siz de yanımdasınız. O zaman endişelenecek ne var ki? Bu arada söylesenize, evdekiler nasıl? Büyük anne nasıl? Annem nasıl? O iyi mi?
Lakshmi'yi kimse kurtarmayacak, kimse. Ve bu benim, Nilam Oberoi'nin kararı. Ve kimse benim kararıma karşı çıkmayacak.
Evet, evet. Herkes iyi. Hatta senin eve geri dönmeni bekliyorlar.
Annem bile mi? Bana çok kızgın olmalı.
Baba lütfen evdekilere söyleyin üzülmesinler. Onlara söyleyin benim için endişelenmesinler. Ben çok yakında döneceğim. Büyük anneye, Ahana'ya, herkese söyleyin. Hatta onlara yarın eve geri döneceğimi de söyleyin.
Tabii ki onlara söylerim. Ve yarın geri döneceğine de %100 eminim. %100 geri döneceksin. Ben artık gideyim ha? Hı? Ziyaret saati bitti. Kendine çok dikkat
Siz de dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Ben şimdilik evde yokum ama herhalde bir gün idare edersiniz. Ve lütfen arabayı hızlı kullanmayın. Şoförle geldiniz değil mi?
et. Şoförle geldim.
Tamam. Dikkatli olun ve ilaçlarınızı zamanında alın, tamam mı? Bu gece...
İlaçlarımı zamanında alıyorum. Kendime de çok iyi bakıyorum. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Her muradın gerçek olsun kızım.
Bu arada demin çok önemli haberler aldım. Hastanedeki iki hastanın durumu çok ciddiymiş. İyi olmaları için dua ediyorum. Yoksa dava çok daha karmaşık bir hal alabilir.
Ama bize bir çıkış yolu olduğunu söylemiştiniz avukat bey ve benim onayım gerekiyordu.
Evet. O nedir?
Aslında Lakshmi'yi kurtarmanın bir yolu var. Lakshmi'nin suçunu, bütün suçunu başka birinin üzerine atmalıyız.
Ne? Hayır, bunu yapamayız. Bu çok yanlış, insanlık dışı ve aynı zamanda yasa dışı. Birinin bundan haberi olursa, biri bu planı öğrenirse o zaman Lakshmi'nin davası çok daha kötüleşebilir.
Ben seninle konuşuyorum Rishi. Rishi, eğer bunu yaparsak biraz zaman kazanabiliriz. Buna ihtiyacımız var.
Eğer bunu yaparsak, yani suçu başka birinin üzerine atarsak soruşturma için biraz zaman kazanabiliriz.
Aynen öyle. Duruşmada şefimizin bir hata yaptığını söyleyeceğiz ve mahkemeden yeni bir tarih talep edeceğiz. Ve o zamana kadar şu şef Mukesh geri dönmüş olacak.
Ve sonra onu çapraz sorgulayıp gerçeği söylettireceğiz.
Ve bu davamızı daha da güçlendirecek. Lakshmi'yi bu durumdan kurtarmak için sağlam bir dayanağımız olacak.
Ve bunun için senin onayına ihtiyacımız var. Bunu yapalım mı? Yoksa yapmayalım mı?
Peki efendim. Onay veriyorum. Ne gerekiyorsa yapacağım ama Lakshmi'yi çıkaracağım oradan. Sizin yanınızdayım. Siz ne diyorsanız yapmaya hazırım.
Tamam.
Merhaba, herkese merhaba. Merhaba. İyi akşamlar komiserim.
Geri mi döndün?
Bu sizin için.
Bana rüşvet mi veriyorsun?
Rüşvet mi? Yapmayın lütfen komiserim, size nasıl rüşvet vereyim? Bu iyi haberler için. İyi haber şu ki Lakshmi yarın hapisten çıkıyor. Bu harika bir haber. Sonuçta yarından itibaren beni görmek zorunda kalmayacaksınız. Beni özleyeceksiniz. O yüzden bunu iyi haber için veriyorum. Rüşvet olarak değil. Buyurun.
Tamam.
Buyurun lütfen. Çok güzel. Evet. Siz de alın. Önemli değil. İki tane alabilirsiniz. Siz de alın lütfen. Buyurun. Çok güzel. Oh hanımefendi. Tatlı.
Önce Lakshmi serbest kalsın da.
Şüpheniz mi var? Sizce Lakshmi serbest bırakılmayacak mı? Yapmayın. Siz polis memurusunuz. Bir polis suçluyu bir bakışta tanıyabilir değil mi? Ve siz Lakshmi'yi okuyamadınız. Hanımefendi, Lakshmi hiçbir zaman yanlış bir şey yapmaz. O yüzden mahkeme yarın onu serbest bırakır. O komiserim yapmayın ama. Yoksa yine şu engelli yarışı mı oynamak istiyorsunuz ha? Söyleyin, beni hep yeniyorsunuz. Neden? Bunu niye yapıyorsunuz? Onları neden yoruyorsunuz?
Sana izin vermesem bile beni dinlemeyeceksin ki.
Hayır, dinleyeceğim efendim.
Güzel. Demek beni dinleyeceksin ha?
Dediğinizi değil komiserim. Bunu iyilik olarak kabul edeceğim. Sizin iyiliğiniz olarak. Eğer Lakshmi'yi görmeme izin verirseniz bu iyiliğinizi ömrüm boyunca unutmayacağım.
İşte şimdi oldu.
Tamam, sana izin veriyorum.
Çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz.
Ama sana iyilik yapıyorum, tamam mı? Git, izin verdim.
Tamam. Sağ olun. Bu iyiliğinizi ömrüm boyunca unutmayacağım efendim.
Tamam ama izin verdim diye oraya yerleşeyim deme. Sana sınırlı bir süre için izin veriyorum.
Bu çok hoşuma gitti. Bu yaptığınız, yani bana izin verdiniz. Ama ne biliyor musunuz? Aslında buraya Lakshmi'yi görmeye gelmeme hiç gerek yok. Çünkü Lakshmi her zaman benim yanımda. O her zaman benim yamacımda.
Oo, yani kalbinde.
Aklımda, aklımda, düşüncelerimde Lakshmi var. Sürekli var. Gözlerimi her kapattığımda Lakshmi'yi görüyorum ve buraya Lakshmi'yi görmeye geliyorum. Çünkü Lakshmi beni gördüğü zaman yüzünde paha biçilemez bir gülümseme oluyor komiserim. O benden güç alıyor. Beni gördüğünde mutlu oluyor. Ve Lakshmi mutlu olduğunda çok güzel görünüyor. Gidebilir miyim? Şimdi karımı mutlu edeceğim. Tamam mı? Sağ olun komiserim, ben artık gideyim.
O Lakshmi'siz yaşayamaz. Onu gerçekten seviyor.
Hey!
Lakshmi için size bir kutu daha göndereceğim.
Git hadi.
Görüşürüz.
Hadi siz de gidin.
Merhaba.
Yine mi geldin?
Anlamadım.
Yani gerçekten buradaysan selam ver.
Merhaba. Gerçekten buradayım. Merhaba.
Rishi, sen gerçekten buradasın.
Hı hı.
Ama sen buraya neden geldin?
Tamam, sorun değil. O zaman gideyim.
Hayır, hayır, hayır. Yani ben seni bekliyordum. Yani ben yarını bekliyordum. Sen yarın gelecektin değil mi? Yani o yüzden işte.
Ne, yarın mı gelecektim? Önemli değil, yanlışlıkla gelmişim. Yarın dönerim, tamam mı?
Hayır Rishi, hayır. Hayır. Bu...
Bu tatlı. Tatlı getirdim. Tatlı. Senin için ve hepiniz için. Gelin biraz alın. Hadi biraz tatlı alın, hadi. Hepsi sizin için. Hadi yiyin. Aç ağzını, hadi. Tatlı.
Ama neden?
Neden mi? Çünkü iyi haberler var. Yarın serbest kalacaksın. Ve iyi haberi şimdiden kutluyoruz. Ve yarın mahkemede suçsuz olduğun kanıtlanacak. O yüzden tamam mı? Mutlu musun? Hadi aç ağzını.
Rishi, hastanede yatan insanlar. Onlar iyi mi?
İkisinin durumu kritik Lakshmi. Ama bunu sana söylemeyeceğim. Yoksa daha da üzülürsün. Hem zaten elimizden bir şey gelmez. Doktorlar yardımcı olabilir. Ve onlar da bunu yapıyorlar.
Söylesene Rishi.
Evet Lakshmi, herkesin durumu çok iyi. Kimseye bir şey olmadı. Tamam mı?
Tanrı'ya binlerce şükürler olsun. Her şey yolunda. Bugün çok güzel bir gün.
Neden bugün neden güzelmiş?
Az önce dedin ya, hastanedeki herkes iyiymiş. Ve ne biliyor musun? Babam beni görmeye geldi. O beni görmeye gelince o kadar mutlu oldum ki sayesinde güç topladım. Ne biliyor musun? Onun duaları her şeyi yoluna soktu. Babanın beni görmeye gelmesi beni çok mutlu etti.
Peki benim gelmem ona olacak? Gördüğüne mutlu değil misin?
Senin gelmen mi? Seni görmek... Hayır, hiç mutlu etmedi.
Tamam, o zaman bir daha seni görmeye gelmeyeceğim.
Tamam, o zaman gelme. Hem de hiç gelme. Hiçbir zaman gelme. Rishi, Rishi.
Ne var?
<laughs> Ben sana gelme dedim çünkü...
Çünkü...
Çünkü beni görmek için buraya gelmek zorunda kalmayacaksın. Yarın beni eve götüreceksin değil mi? Yani burada görüşmeyeceğiz.
Tamam, peki. En azından tatlını ye. Aç ağzını, hadi. Bu en sevdiğin değil mi? Hadi aç ağzını. Evet.
Sen de.
Bu iyi haber senin için. Hepsini ye, hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.